Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa Siraç. Mustafa Siraç arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta mod test edeceğiz. Survivor'da test edeceğiz modu. Hemen lafı uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arada ben öbür YouTuber'lar gibi dondurmayacağım. Arkadaşlar bu, bu modumuzda şey yaratıklara dönüşüyoruz. Ben Enderman'ı öldürmeye çalıştım. Enderman sürekli kaçıyor. Işınlanıyor. Ve bakın eğilip zıpladığımızda tatlı open no mob menü yazıyor yukarı aşağıda. Sonra şöyle bir anam anam. Ah öldük. Sonra bir daha zıplayın. Ben de kapalı olduğu için. Sonra arkadaşlar ben ben bunları açtım. Hemen arkadaşlar şey olalım. Creeper olalım mesela. Olmak için eğiliyoruz. Bakın. Creeper olduk şimdi. Creeper gibi şöyle yürüyebiliriz. Görüyoruz. Buna basılı tuttuğumuzda da ne oluyor? Buna tıkladığımızda anam. Neyse arkadaşlar zıplayınca eski halimize dönüşüyoruz. Ben bir de şey olayım. Spider-Man olayım. Yani örümcek olayım. Please, Call. Bunlar da açık arkadaşlar. Anam geçtik. Arkadaşlar bir tane daha çocuk bu bunu modun videosunu çekmiş ama onda şey Iron Golem ve şey var. Köylü de var. Benle olmayanlar onda var. Çünkü bu bu mod onun ondakinin eski versiyonu. Anam arkadaşlar örümcekte eğilince şey süzülme efekti geliyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden örümcekte böyle gezmek istiyorsanız böyle. Arkadaşlar hemen bir game mode'a geçelim. Geçip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Video yanlış geri döndürdüm. Şöyle hemen. Şöyle arkadaşlar bir tane duvar yapalım. Bakın hop. Şöyle ikili duvar yapalım. Şöyle açalım da. Şöyle. Göstereceğim arkadaşlar. Şöyle şöyle atalım.
Tamam. Hemen Game Mode sıfıra geçip geliyorum. Arkadaşlar geldim bakın. Şöyle buraya geldik, eğildik. Gördünüz mü? Tırmanıyormuş gibi gözüküyorum. Ve şöyle ilerleyip arkadaşlar benim gibi yapmayın bakın. Şöyle burada böyle yapın. İnsan hani normalde biz böyle merdivenle tırmanırdık buraya. Sonra şöyle yapın. Ve arkadaşlar şey bakın gördünüz mü? Örümceğin tıpkısı arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle de aşağı inelim. Aa, bu arada canda da etki yapıyor. Bakın. Mesela bizim canımız, bizim normal canımız. Bizim normal canımız bu. Bakalım şöyle. Hı. Heh. Şöyle arkadaşlar. Bakalım zombi pigmen canı kaç? Aynı. Zombilerin aynı bizimkiydi. Bakalım arkadaşlar. Creeper'ınki aynı. Arkadaşlar Creeper'da bir bozukluk mu var bana mı? Ya. Niye patlamıyor? Niye patlamıyor ki neyse. Creeper'daki özellik işe yaramıyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar tavuğun canı. Bak örümceğin canı bizden az. Gördüğünüz gibi tavuk olacak bulduk. Hemen şöyle tavuğunki şöyle yavaş burada. Heh. Çıkın. Bakın gördünüz mü? İki kalbimiz var. Gördünüz mü? Canlarda da oluyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Tavuğunki. Tavuğun canı iki kalp. Şu an bunlar beni normal tavuk sanıyor.
Gördünüz. Hı. Mesela arkadaşlar bir tane slime bak. Slime beni mob sanıyor. Bakın tek yedim. Arkadaşlar bu arada tavuğun güzel özelliği, güzel yanı şu. Bakın. Biraz çimen kazalım. Bakın şu. Bunlar niye gelmiyor? Neyse arkadaşlar şuradan alalım. Wii, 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 wii. Şurada odunlar vardı arkadaşlar bakın. Şunları şöyle. Şöyle şöyle koyalım. Fall damage yemiyoruz arkadaşlar tavuk gel. Tüm blokları koyalım. Nerede arkadaşlar o sesler liseden geliyor. Bizim burada lise var arkadaşlar. Bu bağırma sesleri liseden değil de şu hoparlör sesi liseden geliyor. Tavuk olduğum için koyamıyorum. Bakın havada tavuk var. Şöyle şunu atalım. Evet, bakın atlıyorum şöyle. Gördünüz mü? Normalde öldürürsün. Şu an İstiklal Marşı okunacak arkadaşlar. O yüzden videoyu durdurup İstiklal Marşı okununca giriyorum. Okundu arkadaşlar. Ben de okudum. Öğretmenimiz öğretti bunu bize. Arkadaşlar tabii domuzun kaç arkadaşlar bakın bunlar benim tavuk arkadaşlarım. Tavuk arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle. Ben şeyi merak ediyorum. Acaba Iron Golem'in kaç kalbi var?
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar başka video bulacağım. Arkadaşlar başka video bulacağım, o yüzden geliyorum. Yani mod. Evet arkadaşlar, modu buldum. Hemen yeni dünyada, yeni dünyada açıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu video on üç dakikalık olacak. Arkadaşlar hemen mod biraz zümrüt ve iki tane ayay alalım. Bir altmış dörtlük zümrüt alacağız. Sen crafting arkadaşlar. Tamam. Hemen şöyle arkadaşlar elimin neden böyle olduğunu, vallahi yayda neden böyle olduğunu bilmiyorum. Şöyle bakın. Burası zorgan. Şimdi arkadaşlar bunun tam tersini uygulayacağız. Arkadaşlar şuradaki şurada koyun var ya. Bakın bunu alıyoruz elimize. Sonra şunu şöyle iki, üç, bakın beş yapalım. Hatta arkadaşlar iki. Bakın. Biraz açma. Gördünüz mü? üç, dört ve beş. Arkadaşlar şunun büyüklüğe bakın. Bir dakika bir dur. Arkadaşlar bir bana bakın, bir tavuğa bak, bir koyuna bakın. Nesi var? Oha, şu ayağının ten rengi verin. Şimdi şunu ha, boyuta koyalım. Şimdi arkadaşlar şöyle. Gel buraya. Ana öldü la. E şu, şu koyun dedi. Gördünüz mü? Hadi koyuncuk. dört üç iki. Bekleyin arkadaşlar, bunun daha yolu var. Tamam kaçma, gel. Gel buraya. Tamam. Normal yaptık.
Yanlışlıkla kırdık. Arkadaşlar şuna bakın. Şöyle şunu normale çevirelim. Hayvan yani hayvan kıskanmasın. Şunu hep atamıyorum. Arkadaşlar nerede bulacağımızı ben de bilmiyorum. Aa bak. Bakın arkadaşlar arttırıcı burada. Arttırıcıyı burada buluyoruz. Arttıran burada. Şöyle. Eksilten nerede? Eksilten de burada. Bu arkadaşlar mobların olduğu yerde. Bu insanda da oluyor ama şu an yanımda kimse olmadığı için olmuyor yani. Slime'da nasıl oluyor? Şu an slime minik ya. Arkadaşlar mesela şu slime minik slime ya. Bekle. Kaçma. Aa, slime'ın küçüklüğe bakın. Dur bir dur. Arkadaşlar slime'a bakın. Çok minik. Oha. Ya bunu küçükte denesek, büyükte denesek. Bunu kendimize de ateş ediyor, atabiliyoruz. Kendimize ate atamıyoruz. I have a gun, no person. Hemen bir slime çağırma yumurtası alalım. Böyle balçık büyük. Küçük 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 küçük. D boyutta. D boyutta gelsin. Ne küçük geliyor? Niye hiç D boyutta gelmiyor ya? Burası slime cehennemi oldu. Whee. Arkadaşlar neyse bugünlük videomuz bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay.